Fenerbahçe'de en çok konuşulan konulardan biriydi. Fenerbahçe'nin net bir yine santrforunun e, olmayışı. Daha doğrusu var ama bir türlü istediği e, verimi, katkıyı alamadı santrforlarından Fenerbahçe.
Hı hı.
Şimdi Vedat Muriç sürekli de gündeme gelen bir e, oyuncu aslında gittiği günden beri.
Doğru.
Taner, ne dersin, Vedat Muriç midir e, bu kadronun santrforu?
Yani birincisi önce şuradan başlayayım. Sayın Ali Koç'a geçmiş olsun dileklerimi ileteyim.
Aa evet evet.
Ee, evet, yani koronavirüs konusunda da yeniden bir farkındalık olsun.
Hem Ali Koç'a hem Fenerbahçe camiasına geçmiş olsun diyelim.
İnsanlarımızı da uyarmış olalım en azından.
Evet, çok çok arttı artık vakalarda gerçekten.
Ee, ikincisi de neye göre, kime göre, neden bu Vedat Muriç ismi konuşuluyor kısmı bende bir soru işareti. Hocanız yok, sportif direktörünüz yok ve bu ismi kim belirledi? Bu kadroya kim uygun olacağı fikrine vardı? Bu orta saha hattına göre bu hücum adamı bu mudur? Kim bunun tayini yaptı? Ya göreve getireceğiniz teknik adam Vedat Muriç'e uygun bir oyun oynatmazsa ne olacak? Vedat Muriç'e uygun bir teknik adamı nasıl bulacaksınız? Zaten mevcutta bulmakta zorlanıyorsunuz. Transfer böyle mi yapılır? Hayır, böyle yapılmaz. Hocan yok, sportif direktörün yok, transfer yapıyorsun. Bile bile lades. Her sene olan şey yine yapılıyor. dört senedir Ali Koç, Sayın Ali Koç döneminde yapılan hatalardan bir tanesi daha bu. Tam anlamıyla profesyonel yapılanma kurulmadan, teknik adam gelmeden, sportif direktör gelmeden, futbol direktörü belki de gelmeden, böyle bir yapı kurmadan, bilimsel olarak içerideki mekanizmayı sağlamadan transfer yapılıyor. E şimdi Vedat Muriç isminin iyiliğini, kötülüğünü tayin etmek için onlarca analiz yapmak gerekirken kim yaptı bu analizleri? Bir de bu analizlerin en baş faktörü de teknik direktörün oynattığı tarzdır, yapıdır. O parametre ortada yokken doğru ismin Vedat Muriç olduğu kanısına nereden varıldı?
Sezon başından beri hep şu söylendi. Futbolla, takımla doğrudan artık Ali Koç ilgileniyor ve hiç kimseyi de e, müdahil etmiyor şeklinde. Acaba doğrudan Ali Koç'un kararı olan bir durumdan mı bahsediyoruz?
E Sayın yani Ali Bey'in kariyerinde futbolla alakalı yöneticilik dışında bir profesyonel bir çalışma yok. Var mı? Ben mi bilmiyorum. Yani bir sportif anlamda bir çalışması yok. Profesyonel yöneticilik kavramı Sayın Ali Bey'in kariyerinde var mı? E yok. Yani şimdi hangi deneyim, hangi donanım, hangi bilgi birikimiyle sahadaki futbolcuya karar verip, teknik direktörü belirleyip, bunların hepsi başlı başına bir iş, ayrı bir uzmanlık gerektiren şeyler. Şimdi milyonlarca euro bağladığınız bir operasyona o konuda uzman olmayan bir işi, bir, bir ismi görevli olarak getirir misiniz? Getirmezsiniz doğal olarak. E, Ali Bey de aynı şekilde. Sayın Ali Koç'un kariyerinde sportif anlamda bir deneyim yok ki. Yöneticilik kariyeri var. O ayrı iş, bu ayrı iş. Bu yüzden de Fenerbahçe bile bile lades olmaya devam ediyor. Bak dört yıldır aynı şey. dört yıldır gelmeyen şampiyonluklar, kötü giden bir yapı e, ve lider geçiren hafta sayısından çok daha fazla ligin alt sıralarında geçiren zaman aralığı var. Şimdi bunlardan birazcık ders çıkartıp doğruyu artık bulmak gerekiyor. O yüzden ben Vedat Muriç isminin doğru isim olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe'de.
Düşünmüyorsun. Nevzat, sen ne dersin?
Yani kolaycılık oluyor. Vedat e, sizde iyi performans ve iyi paraya sattığınız dönemdeki şartlar, e, oyun yapısı e, ki o dönem bile ben Vedat'ın bitiricilik noktasında birinci sınıf bir santrfor olduğunu düşünmüyorum. Evet, mücadeleci iyi bir oyuncu ama bitiricilik noktasında yani bu Fenerbahçe'nin o bitiriciliğe ihtiyacı var. Yani pozisyona girme ve onu değerlendirme yüzdesi yüksek bir oyuncuya ihtiyacı var. Bir golcüye ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Ve size onun hani tarifini yapmayayım, direkt ismini vereyim. Aboubakar, yani Aboubakar tarzı, Aboubakar gibi bir golcüye ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Başka bir şeyden bahsetmiyorum. Aboubakar başka bir oyuncu.
Yani her takımın Aboubakar gibi bir golcüye ihtiyacı var ama öyle bir golcüyü de bulup getirmek...
Hayır. Bunun bunu hayır, Sayın Başkan bunu çevresiyle paylaştığı için söylüyorum.
Hmm.
Yakınlarıyla paylaştığı için söylüyorum. Yani bize de geliyor bilgiler yani yurt dışından geldi ama geldi bilgi. Yani Aboubakar gibi golcü istiyor. Tarifi bu. Ben Aboubakar gibi bir golcü istiyorum demiş. Şimdi o Vedat değil bence o Aboubakar gibi golcü.
Hmm.
Belki de Aboubakar'ın kendisini alacak. Yani orasına da bakmak lazım, değerlendirmek lazım.
Peki o yurt dışındaki kaynağı sana o öyle bir oyuncu derken bir isim öne çıkarttı mı?
Ee, isim yok, yok. İsim olsa zaten söyleriz, gazetede yazarız, yazdırırız. Ee, yani söyle, söylerdim ama dediğim gibi o yurt dışındaki kaynağım da başkan dedi e, direkt Aboubakar dedi.
Gazeteden önce burada söyle diye söyle, <laughs> sordum.
Yani Aboubakar gibi golcü.
Hmm.
Ben Aboubakar gibi golcü alacağım demiş yani. Artık bunu yarından itibaren görürüz artık o şeyleri.
Peki. Artık siz buradan ne sonuç çıkartırsanız yani.
Bakın na, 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 evet. Şimdi şeyle ilgili Sayın Koç e, şirketlerinde kendi grubuna e, ait şirketlerde yüz bine yakın kişiyi e, istihdam eden e, önemli bir figür, iş adamı ve oraya işe alırken bir takım prosedürler, yani hakikaten orada kolay değil. Yani özellikle olmanız lazım e, vesaire. Yani çok bu konuda profesyonel ve kurumsal bir yapıdan bahsediyoruz. Ama futbol başka bir şey. Yani evet. Futbolda insan faktörü, psikoloji faktörü, birçok faktörü bir arada bulundurmanız lazım. Yani e, o yüzden yapay zeka bile yani burada şey olmayabiliyor. Size yanlış yönlendirebiliyor. Yani çünkü teknolojiden vesaire her şeyden faydalanan yani vizyoner bir isimden bahsediyoruz. Ee, ama işte Fenerbahçe'den de bahsettim. Fenerbahçe'de normal bir kulüp değil. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Yani bugün Fenerbahçe'nin Ali Koç'u beğenmeme lüksü var. Ee, yani Ali Koç'a bağımlı değil Fenerbahçe.
Beğenmeme lüksü var derken zaten çok yoğun eleştiri var şu anda Ali Koç'a.
O yüzden ha yani bugün Fenerbahçe Ali Koç gider, işte başkası gelir. Saadettin Saran gelir, bir başkası gelir. Yani hep bunlar konuşuluyor. Ben bu kadar güçlü bir figürün kendisine başarısız oldu dedirtmemek için hani bu son kurşunun iyi kullanacağını düşünüyorum. Ama futbol hiçbir şeyin garantisi yok. Bundan öncekiler de hep bu niyetle yapılmıştı. Transfer konusunda ise yani Vedat ise yani Vedat konusu konuşulduğu için yani bir tek Okan Buruk aklıma geliyor ama Okan'ı da Okan Hoca'yı da yani yalanlıyorlar galiba. Ee, ben geçenlerde de söyledim. Yani hiç maceraya girmem. Löw değildir mesela gelip sizi ayağa kaldıracak teknik direktör. Löw çok büyük bir marka ama e, yani kulüp performansına baktığım vakit en çalıştırdığı en büyük takım Fenerbahçe. İşte Stuttgart, Avusturya, Viyana, Tirol'ü vesairesi var. Adanaspor'u. Çalıştırdığı en büyük kulüp Fenerbahçe.
Bakmalı mı ama?
Bir oraya baktım ben.
Hayır, bakmalı mı acaba? Kulüp kariyeri çok mu önemli? Ben o açıdan,
Ee, ama on yedi on sekiz senedir bu şeyden uzakta o yarışmacı.
işte ben oradayım aslında. Milli takımdaki kariyeri bir teknik direktörün çok yüksek olup kulüp kariyerinde çok fazla deneyimi olmaması o teknik adamın kulüpte başarılı olup olamayacağı alakalı bir öngörü bize sağlar mı sağlamaz mı alakalı hiçbir done yok elimizde.
Yani ben risk, risk e, hayır, hayır şöyle bir e, şöyle bir done var.
İşte risk olup olmadığıyla alakalı da bir done yok. Belki de şu durum var.
Yani bu kulüp performansı zayıf. E, orada sistemin tamamen altyapının e, oluştuğu, başarılı olduğu noktalarda ise belli bir noktaya gelmiş, gitmiş, yürümüş.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Belki de şu durum var. Belki de milli takım seviyesinde iyi iş yapan ve uzun yıllar milli takım çalıştıran teknik adamlar milli takımdan kulübe döndüğü zaman çok daha başarılı oluyordur diğerlerine göre.
yok yok ben tam tersi oluyor.
O yüzden
T- tam tersi oluyor.
kimde oldu?
Ba- ya bak şöyle.
Bununla alakalı bir yapılmış bir çalışma yok.
Kulüp ya
Örnek
Örnek yok.
örnek rahmetli Aragones Avrupa şampiyonuydu.
var mı?
Aragones'i bilirsin.
Tabii ki biliriz.
Aragones geldi Fenerbahçe'de işte kulübede uyuyor diye şeyler yani Fenerbahçe.
Aynı aynı şeyden bahsetmiyoruz bence.
Ama bak hani o bir veri değil. Avrupa şampiyonunu getirdin sen.
Bu bu şöyle katılıyorum ama bu aynı aynı doneden bahsetmiyoruz.
Biraz da oradaki motivasyon da belki e, göz önünde bulundurulabilir.
Çok farklı farklı bir şeydir.
Ya genel olarak Löw, Löw zaten ekonomik şartları vesairesi.
Ama şimdi Löw'ün motivasyonu nasıl olacak onu da bilmiyoruz.
Ben Fenerbahçe hani bu kaos ortamında Löw'ün gelip etki yaratacağını düşünmüyorum. Bizi yani ülkemizin şartlarını bilen teknik adamlar belli bir noktaya götür. Bir de hani istatistik ve şeylerden bahsediyoruz. En son hangi yabancı teknik direktör de şampiyonluk kazanmış? Bunlara da bakalım. Yani
E, Türkiye'de bu kadar fazla yerli hoca var ki e, yabancıların şampiyon olma olasılığını düşürüyoruz bu yüzden.
heh. Hayır şöyle bir şey yok. Herkese iç şartlar veriliyor.
E, o yüzden yirmi takımın e, ortalama yüzde sekseni, yüzde doksanı yerli hocalarla çalışırsa yabancı hocaların doğal olarak şampiyon olma olasılığı o oranda da düşer.